Maden suyu ve faydaları nedir reisim?
Maden suyu Kanada'dan çıkıyor, Danimarka'dan çıkıyor. Türkiye'de var. Dünyanın her yerinde var. Var da <clears throat> esas yararı olan Kanada'dır. Önemli olan kutsal topraklardır. Azerbaycan'dır. Kennedy ailesi de Azerbaycanlıdır hem de. Azeri'dir. Zaza'dır. Azerbaycan tarafında da var yani kutsal topraklarda kabul ediyor. Maden suyu sodadır tabi. Suyun yerini tutmaz. Maden suyu da onun yerini tutmaz ama değerlidir yani. Kaynaktır. Şelale gibi dolduruluyor. Kaynaktan çıkıyor. Petrolle birlikte aranıp bulunabiliyor. Su hepsi enstitülere bağlıdır zaten. Petrol enstitüsüdür. Maden tetkik arama enstitüleriyle birlikte aranıyor, bulunuyor. Halka sunuluyor. Mideye, böbreklere, kireçlenmeye iyi geliyor. Kemik gelişimine iyi geliyor. Mideyi rahatlatıyor. Ameliyatlarda kullanılıyor. Kaynamada, kaynaştırmada kullanılıyor. Dezenfektede kullanılıyor. Her tür işe yarıyor. Yani <clears throat> maden sodası iyidir. Tabi Amerika kıtalarında Kanada ön planda, Amerika'da da var. Dünyanın her yerinde de vardır. Yani yoktur değil ama gizlemek daha uygun görülür veya ki üzerine aroma fabrikası yapılırsa daha yararlı olur. Halka gösterilmeden yani hem dezenfekte hem ameliyat hem askeriye polis garnizonları yararlanıyor. Tümen yararlanıyor, bölük yararlanıyor, herkes yararlanıyor, dünya istifade ediyor. Bunu gösterip göstermemek elinde, imkan elinde ama göstermese daha iyi olur tabii. Kaynaktır. Yeraltı kaynağıdır. Yararlanıyor, istifade ediliyor. Bizim de bildiğimiz budur yani. Sonuçta yosundur yani. <clears throat> Dünyanın merkezinde çekirdeğinde oluşan yosundur. Yosuna ulaşmış olunuyor. Pahalı bir birim, yapım, proje.
Prodüksiyon, efendime söyleyeyim versiyon, diktatör bir durum. Yani maden suyu, maden sodası, çünkü topların temizlenmesinden sivil savunma sanayine kadar enjekte bu siyanür fabrikalarını da ilgilendirir, civayı da ilgilendirir. Maden sodasız bir şey olmaz. Soda da ayrı bir konu. İyidir yani. İyi. Türkiye'nin durumu da iyidir. Tabii ki çocuk doğumlarında, vaftiz olayında maden suyundan, sodasından yararlanılıyor. Karbonattan yararlanılıyor, istifade ediliyor. Enerji Bakanlığı'na kadar, ampul fabrikalarına kadar yararlanılıyor, istifade ediliyor. Bunlar gizli tutulan şeyler ama maden sodası iyidir yani. Yararı büyüktür. Kesmemeye dikkat etsinler. Aradaki mesafeyi gerçekten korusunlar. Ölçüm, askeri ölçüm, mesafe ölçümü, mesafeyi koruyarak hareket etsinler. Ellerinden ipin ucunu kaçırmamaya baksınlar. Şike bir yandan ödeniyor. Zor günlerde gelip geçicidir. Zaten zor günü yok bu işin. Radyoskopu full dolu, radyoskop dolu olduğu için de hiçbir sorun teşkil etmiyor.
Hazine açılacak mı reisim?
Hazine açılacak tabii.
Ya hazinede para yok deniliyor.
Ben hazinenin sahibiyim zaten. Government'siyim. Hazine dolu benim, tüm dünyaya yetecek şekilde param var. Sacramento'nun olup olmaması beni ilgilendirmiyor. İlgi alakadar da etmiyor. Satın almıştım ben. 99 yılında da satın almışımdır. Yani bir anlaşmam daha var üzerine 108, 107 bin yıllık, 109 bin yıllık öyle gidiyor. Sırf Cihangir Göktaş. Her yerde satın aldım. Dünyanın her yerinde. Güneş sistemini, galaksileri, her şeyi de satın aldım. Cebimde aynı tapusu, ruhsatı falan her şeyi var. Ben istifade ettirtirim tüm dünyayı. Yararlandırtırım. Nasıl istiyorlarsa. Hazine dolu. Bir sorun yok. Hollywood filmleri zaten sırada her şey. Maden sodaları ne kadar tam. Coca-Cola'ydı, Fanta'ydı, her şeyimiz var. Nestle'miz var. Her şeyimiz var. Otomotiv, Boeing. Yok yok yani. O kadar büyütecek bir şey de yok zaten. Pis iş dedikleri pis bir durum yani. Halka hazineyi versen dönüp alışveriş bile yapar mı yapmaz mı buradan? Dünyayı geziyor, orayı da beğenmiyor, orayı da beğenmiyor, orayı da beğenmiyor. Biz bununla da karşılaştık.
Normal yani, o kadar büyütülecek bir konu yok. Evet, insan sağlığına dikkat etsin. Hazine doludur, yararlandıracağız, istifade ettireceğiz. Bizim yazılı, sözel, sözlü anlaşmamız var. Tüm dünyanın her yeriyle hepsini yararlandıracağız, istifade ederiz.
Peki benim özel bir sorum olacak. Ekonomi çok zayıf. Bu ekonomi canlanacak mı?
Ama ekonomi zayıf derken hicret hacıların sıfır iyice ile eksi çizgi yuvarlak, Türkiye Mersin'de de elektrikler kesiliyor. Çizgi yuvarlak çizgiye denk geliyor. Benim yapabileceğim bir şey yok. Sıfıra sıfır çıkıyor. Bugün halk otobüsleri sıfıra sıfır çıkıyor. Hadislerle ız veriyor. Iza ız çıkıyor. Yani sıfıra sıfır çıkması mümkün değil ama çıkıyor. Şimdi dünya öyle bir konumda, öyle bir asırda yaşıyoruz ki yapacak hiçbir şey yok. Elimizden gelen hiçbir marifet söz konusu olamaz. Çünkü bugünleri aşmak zorundayız. Temkinlimizle sürdürmeye devam etmek zorundayız. Başka da yapılacak bir şey yoktur.
Çok çalışmalıyız.
Ama çok çalışsak da dünya çekirdeği yer. Sabırla beklemek gerekiyor. Geçimini sağlayacak, işte idaresini bilecek, budur. Yapacak bir şey yok.
Ekonomi düzelir diyorsun yani reisim.
Ekonomi düzelir, düzelmez ya.
Hazine açılırsa.
Hazine istedikleri kadar ben rakama hazırım yani tüm dünya. Ama ona göre de <clears throat> sıfırı sıfır gördüğü zaman bir Mercedes'in değeri, bunu da ölçüp bilsinler, sıfıra sıfır nasıl çıkacak Mercedes'le? Ben şikeli durumda her yere ben yetişemem ki, şikesiz olan nasıl yetişsin? Fabrikasına mı yetişeyim, arabaya mı yetişeyim, galeriye mi yetişeyim, halkın pazarına mı yetişeyim, nereye yetişeyim? Yani yapacak bir şey yok. Her şey para hazinede dolu olmasıyla değil.
Tüm dünyaya yeter diyorsun yani hazinemiz.
Ama şimdi hazineyi ve herkes için bu dükkan değerli, Hacı Baba değerli. <clears throat> Gelecek varını yoğunu koyacak, diyecek dünya ile ya varımı yoğumu koyuyorum, dükkan bana, dükkan size de lazım. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Dünya ile varınızı yoğunuzu koyuyorsunuz, dükkanı satmıyorsunuz. Sıfıra sıfır çıkıyor. Hazine zebil diye. Konu öyle bir konu değil ki.
İyice düşünüp taşınsınlar. Rakam mı atacaklar paradan, sıfır mı atacaklar, imza yönüne mi gidecekler, ne yönüne gidecekler, ne yöne gideceklerini <clears throat> çok iyi tespit etmeleri gerekiyor. Terör hortlamış durumda, mafya hortlamış durumda. Kendini belli etmiyor, anarşistler yani. Üzerine silah kapan o kadar parayı gördü mü ötekini katleder. Katledemez demeyin. Biz bunları çocukluktan tanıyoruz, babasını, annesini tanırız demek de değil bu konular. Adamlar da var yani, içinde var. Adamlar anarşist doğumlu. Devlet millet çözümünü bulsun. Her şey para değil. Ben çok uyardım. Dinlemiyorlar, canı yanar yani. Türkiye'nin de dış devletlerin de canı çok büyük yanar. Bu böyle değil yani. Adamlar nerede yetiştirilmişse bulsunlar. Nasıl bir eğitim almış, bu işin peşini bırakmasınlar lütfen. Her şey sodayla olacak şey değil ki. Veya hazineyi ver çıkıp gitsin, Türkiye'nin başını belaya soksunlar da değil.
Evet.
Türkiye çok dikkat etmeli. Yaşı gençlere özellikle dikkat. Adam ölümü göze almış, adam manyak. Mir manyak yani. Şakası bile olmaz. Hakiki antipati manyak yani. Ben bunu ispatlarım ama gerek yok. Ama şimdi her mahallede, caddede 30 bin tane, 40 bin tane, 50 bin tane var. Siz bunu toparlayacaksınız yani. Bunlar bizim yeğenlerimiz, ailemiz demeniz demekle değil yani. Toparlamak gerekiyor. Toparlamazsa kendi bilir. Toparlarsa da kendisi bilir. Türkiye'nin gidişatı iyi, iyi de değil. Yani bunları hastaneye mi sevk edecekler, ne yapacaklar, çaresini bulsunlar lütfen.
Evet, reisimize bugünkü röportajı için çok teşekkür ediyoruz. Sevgili kanalımızın güzel insanları, hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Allah'a ısmarladık.
Adamların bir dediği bir